Mimari için donmuş bir müzik terimi hep var. Ne yapmalı, nasıl yapmalı sorusu her ikisinde de ortak.
Bir tasarımın tek elden çıkıp ya tek beyinden çıkıp ondan sonra bunun çoğullaşması, yani bir tür kompozisyon haline gelmesi söz konusu.
60'lı 70'li yıllarda hani iyi şeyler, örnekler yaşandı Türkiye'de müzik olarak. İçimizden de başka türlü müzik yapmak geliyordu yani. Belki böyle hani gelişme belki böyle oluyor.
O albümün gün gibi hatırlıyorum ben. 35 sene olmuş.
Mimarlıkta renk olayını çok önemsemişimdir.
Renk aslında mekanla değil de daha çok zamanla ilişkiliymiş gibi geliyor bana.
Bende de bazı akorlar renktir aslında. Do majörü beyaz düşünürüm. Re benim için mavidir. Sol sarıdır.
Doygunluk halinin hem tasarımda hem müzikte iyi bir şey olduğunu düşünüyorum bir sürü şeyde de. Nerede duracağını bilmek diye bir şey <laughs> vardır ya.
Dönemini hissederek yaşamak ve o ürünleri vermek seni kalıcı yapacak olan bir şeydir. Herkese hoşça kalın diyorum.
Sevgiler. Hoşça kalın.